E, birikimi olan insanın, bireylerin e, bu topluma sahip çıkması da kaçınılmazdı. Biz bunu yaptık. Neden bu kavga daha önce başladı? Olmaması için gereğini anlattık, şartlarını ortaya koyduk ve çok da e, faydalı oldu. seksen sonrası benim ilk hazırladığım konferans birliktir, beraberliktir. Toplumun birliğe olan ihtiyacı buradan başladık. Düşünebiliyor musun? Hem Türkiye'de birçok vilayette, şu anda kaç vilayettir tam hatırlayamayacağım ama e, Avrupa'da bunları dile getirdik ve de çok takdir topladı. E, salonlar bizi o günün şartlarında almadı. Tıklım tıklım doldu taştı. Neden? Millet gerçekten birliğe hasretti. Sebepsiz yere sokakta giderken vay sen sağcısın, ben solcuyum, o sağcıdır, bu solcudur. Takır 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 insanlar öldürülüyor. Bu kadar şuursuzluk, boş kafalılık olur mu ya? Niye vuruyorsun? E odur. Sana ne? Nereden olursa olsun. Yani kısaca şunu demek istiyorum. Bir hiç uğruna toplumu birbirine düşürdüler. Bir el toplumu ayırdı. Şimdi e, bunu böyle de diyemiyorsun. Dediğin zaman taraf olan insanlar, onlar da senin karşına geçiyor. Ama bulundukları taraftan, uzak bir noktadan olayı seyretmeye başlayınca vay diyor ya biz de aldandık, bir de biz de yanlış yaptık. Tabii şu anda yapılan işte dünün o insanlarını, dün sağa sola bölünen bu insanları bu, bugün işte globalizmin e, o selin etkisiyle beraber bir yere taşımaya çalışıyorlar. Dün öyleydi, bugün de böyle. Yani bugün sağ sol kalmadı. Niye kalmadı? Çünkü e, dün sağı solu organize eden el artık onun hükmünün bittiğini, yeni bir hareketin, globalizmin başladığını deklare ederek insanları o noktaya taşımaya başladı. Ha, şimdi bugün geldiğimiz noktadan o günü iyi seyrediyoruz. O günü iyi seyredenler bugünün de yanlış olduğunu görmesi lazım. Aksi takdirde işte yahu anlamadık, etmedik demenin de bir faydası yoktur. Bunu da iyi bilmiş olalım diyorum.